Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. YouTube kanalımız olsun, Telegram kanalımız olsun, aboneler gelmeye devam ediyor. Bunlar için teşekkür ederiz. Bugünkü videomuzun konusu bluezilla. Bluezilla hakkında gelişmelerden bahsedeceğiz ve en sonunda bomba haberi vereceğiz tabii ki. Şimdi Bluezilla'nın internet sayfasına geliyorum. Bluezilla'nın internet sayfasına geldiğim zaman pek fazla bir şeyle karşılaşamayacağım tabii ki. Ama aslında Bluezilla'nın ne işe yaradığını biliyoruz. Bluezilla internette gördüğünüz petleri çıkartan bluezilla oluyor. Onların ana yatırımcısı oluyor. Hatta bunları tasarlatması, bunları hazırlaması, her türlü şeyde bunlar yardımcı yapıyorlar. Gördüğünüz gibi zaten kuluçkasını bunlar destekliyor. Marketingini, influencerlarını, idolar, videolar, smart kontratlar vesaire, bunların her şeyiyle bluezilla ilgileniyor ve daha sonrasında çıkardıkları BSCpad, ETHpad, bunlar en çok bilinenleri ve en çok ses getiren de bu MetaVPad oldu. Bunlar burada çıktılar. Bunların hepsine ev sahipliği yapan aslında bluezilla olmuş oluyor. Ve Bluezilla'da çıkan petleri zaten görebiliyorsunuz. Bunun en fazla ses getireni zaten size söylemiştim. Biraz sonra aşağıda göreceğiz. MetaVPad 1300x yapmış. Valhalla 630x yapmış ve en sonda aşağıya doğru inerken 38x yapan da var. Hatta belki daha az x yapan vardır. Onları buraya eklememişlerdir. Dotpad yeni, Polypad yeni. Bunları zaten Twitter'larında görebilirsiniz. Bluezilla amblemiyle yeni işte satışlar yapılmış. Dotpad'de, Polypad'de, Xirpad'de satış yapılacak. Tabii ki Xirpad'in yöneticileri tarafından gelen bir bilgiydi bu bize. Bize gelen erken bir bilgi. Xirpad'de bunun yapılması çok iyi olur. Çünkü zaten Xir'de buraya katılması çok basit, çok kolay. Size de zaten daha öncesinde söylemiştim. Bir önceki videoyu izleyip nasıl katılım yapabileceğimize bakabilirsiniz. Ve burada daha sonrasında gelecek projeler var. Metashooter bugün satışa sunulacak ve zaten buradan Buy Now dedikten sonra Metashooter'ın hangi saatler arasında kimin ne kadar alabileceği burada yazıyor. NFT round'una 100.000 dolarlık havuz olması lazım diye biliyorum. LTR round başlayacak. Daha sonrasında whitelist ve ilk gelen ilk alır turu başlayacak. İnternet sayfasına baktığınız zaman ve Twitter sayfasına baktığınız zaman Metashooter'ın çok güzel bir proje olduğunu görebilirsiniz. Zaten Xirpad'de kötü proje yok. Bu proje de aynı şekilde çok güzel. Bunu inceleyebilirsiniz. Takımlarına vesaire bakabilirsiniz. Burada partnerleri benim dikkatimi çekti. Bir tane partneri bluezilla. Sonraki partnerlere baktığınız zaman BlockPad'i, Good Games Guild'i görebilirsiniz. Nvidia'yı görebilirsiniz ve daha farklı partnerleri de var. Bunun haricinde Twitter'ına gelip baktığım zaman burada bir oynanış videosu vesaire vardı. Zaten burada da ixirpad satışını da göstermişler biraz önce. Burada bir oynanış videosu var. Bu videoyu da zaten gördüyseniz eğer diğer oyunlara göre daha güzel. En azından web tabanlı bir oyun değil.
İki boyutlu oyunlardan bir üst devreye çıkmış oluyoruz. Zaten bu tarz oyunların hep geliştirilmesi söyleniyor. Aynı şekilde Metashooter da bu şekilde bunu geliştirmeye çalışıyor. Aynı şekilde Metashooter'da almak isterseniz yine ixirpad'den alabilirsiniz. Tabii ki biz bunları yatırım tavsiyesi olsun diye söylemiyoruz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi incelemesini kendisi yapmak zorunda. Biz tabii ki bunları sizlere gösteriyoruz tanıtmak için. Siz de bunları izlersiniz. Daha sonrasında başka kişileri izlersiniz veya başka araştırmalar yaparsınız. Gelirsiniz, kendiniz bakarsınız. Sonra yatırım yapmak istiyorsanız yatırımınızı yapabilirsiniz. Bir önceki videoda da ixirpad'in nasıl kayıt yapabileceğimize vesaire bahsetmiştim. Orada güzel bir hesaplamalar vesaire yapmıştık. Şimdi ixirpad bize dedi ki biz satışlardan sonra ixirpad havuzundaki tokenların %3'ünü yakıyoruz dedi. Ben de şimdi BSC Scan'e geldim. XRSwap'ın BSC Scan'deki adresine bakıyorum. 100 milyon XR'ın toplam arzın olduğunu biliyorum. Ve burada gördüğünüz gibi null adres var. 0x00 ölü adres. Buna gelip baktığım zaman tam 5 gün önce 26.000 iksir yaktıklarını görebilirim. Ve 16 gün önce 27.000 iksir daha yakmışlar. Proje çıkmadan önce de galiba 10 milyon iksir yakmışlar. O çok önemli değil ama yeni projelerde sürekli iksir yakacaklarmış. Bu da demek oluyor ki iksirin yavaş yavaş fiyatının da yükseleceği anlamına geliyor. Eğer burada upcoming videolarda The Next War'u da inceleyebilirsiniz ve FighterX token da satılacak. Tabii ki Mayıs'ın 1'inde satılacak. Next War ise 28'inde satılacakmış. İncelemek isterseniz ixirpad'in sayfasına gelip inceleyebilirsiniz. Sanki private satışa katılıyormuş gibi daha ucuza token elde etme şansınız olacak. Tabii ki bunlar duyurular yapıldıktan sonra da kesinleşmiş olur. Siz de zaten duyurular yapıldığında bakarsınız. Ucuza token'ınızı daha fazla token almış olursunuz. X'de de zaten katılımın ne kadar kolay olduğundan bahsetmiştik. Girerseniz, almak isterseniz alırsınız. Tabii ki tekrardan söylüyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bunları kendinizde değerlendirmeniz gerekiyor. O yüzden de X'de olsun, başka yerlerde olsun satışlar yapılırsa kapış kapış gidecek. En kolay katılım yeri de X'er. Siz de gelip X'e katılım yapabilirsiniz. Hafta sonu bomba bir video ile sizlerin karşısına geleceğiz. Bu bomba videonun tabii ki bomba bir içeriği de olacak. Hafta sonu yapacağımız video Fame Token'la alakalı olacak. Yani Tencent'in 4. gemiyle alakalı olacak ve o videoda bir çekiliş düzenlemeyi planlıyoruz. O yüzden bizi beklemede kalın. Eğer abone olmadıysanız abone olun ve zili açın. Çünkü çok güzel bir çekiliş sizleri bekliyor. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız ve bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.